Modern tıbbın sunduğu yenilikçi tedavi yöntemlerinden biri olan kök hücre tedavisi birçok hastalıkta umut vadeden bir yaklaşım olarak öne çıkıyor. Peki kök hücre tedavisi nedir?
Ben kök hücre tedavisini hayatın kendisi olarak isimlendiriyorum. Neden? Çünkü sadece bir kök hücreden vücudumuzda bulunan otuz yedi trilyon hücreyi oluşturabildik. Kök hücrenin dolayısıyla bu mantıktan yola çıkarak birçok hastalığın tedavisinde araştırmaları devam etmekte. En çok araştırılan hastalıklar ise bugün tıpta tedavisi olmayan hastalıklardır. Kalp hastalıklarına baktığımız zaman aslında kalp hastalıklarının birçoğunu tedavi edebiliyoruz. Kalbi besleyen damarlarında herhangi bir tıkanıklık olduğu zaman bunu anjiyo yoluyla balonla açmak, stent takmak mümkün olabilir. Hatta bunlarla başarılı olamadığımız zaman bypass dediğimiz ameliyatla düzeltmek mümkündür.
Kök hücre tedavisi kalp hastalıklarının tedavisinde umut vadeden bir yöntem olabilir.
Kalbin kapakçıkları dediğimiz bazı yapıları vardır. Bu yapılarda da sorun olduğu zaman bu kapakları e, replasman dediğimiz değiştirme tedavisi de uygulayabiliyoruz. Ama kalbin bir sorununa müdahale edemiyoruz. Aslında kalp çok basit olarak sadece bir pompa görevi görmektedir. Bunu yapabilmesi için duvarlarının sağlam olması gerekir. Duvarlar da miyokard hücreleri dediğimiz kalp hücreleri tarafından oluşmuştur. Kalp krizi geçirip ölmeyip yaşayan insanlar veya kalp krizi esnasında hastaneye yetiştirilen insanlar da kalp hücreleri ölüyor. Ne kadar geniş bir alanda e, yayılırsa bu ölüm olayı, kalbin pompa görevi o kadar zayıflıyor. Ve tıp olarak bizim buna yapabileceğimiz hiçbir şey yoktur. İşte burada kök hücreler devreye giriyor. Kök hücre tedavisi kalp hastalıklarında aslında çok farklı yollarla uygulanabilir. En basit uygulama yöntemi direkt serum gibi damar yoluyla vermektir. Çünkü kök hücrelerin homing denen bir özelliği vardır. Yani eve dönme diye bahsedilir. En kolay uygulama yolu buydu. İkinci uygulama yolu ise bunları yine anjiyo esnasında kalbi besleyen koroner damarlardan direkt uygulamaktır. Bu sayede kalbin ilgili bütün alanlarına ulaşmış olabiliriz. Ya da daha spesifik olarak kalbin ilgili kaslarının içerisine yine anjiyo yoluyla kök hücreleri enjekte etmektir ve bununla tekrar kök hücre sayesinde miyokard hücrelerini, yani kalp hücrelerini oluşturma şansına sahip olmuş olabileceğiz.